Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için Ağustos ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili iki tane sevineceğiniz müjdeli haberleriniz var. Bir de gelecek olan kısmetiniz var olarak gözüküyor. Bu arada iş veya kariyerle ilgili bağlantı kurmak isteyenler özellikle bu konuda kısmetleri var gözüküyor. Gündeminizde bir anda elinizden çıkacak olan toplu para tekrardan yeniden kazanabilir miyiz sorusundasınız. Ama bu kazancınız zaten hızlı bir şekilde artacağını gösteriyor. Ekonomik anlamda ortalıkta sıkıntılar var diyeceksiniz ama şöyle bir durum var. Krizi fırsata çevirecek bir fikir veya bir olayın başlangıcını yapacaksınız. Bir süredir beri hayalinizdeki gerçekleştirmek istediğiniz bir maddiyat konusundaki alacağınız bir şey gözüküyor. Bu alımla birlikte de zaten gücünüzün, kuvvetinizin artacağı söz konusu olacak. İki ayrı yerden gelecek olan e, haber sizin kafanızın içerisinde soruların cevaplarını bulmanızı sağlayacak. Aslında önümde projeler var veya bir, e, yapmak istediklerim var. Fakat ben yapamıyorum ya da hani bugüne kadar durdum, e, niye durmuşum, keşke bunları değerlendirsem dediğiniz noktaları gerçekleştireceksiniz. Yani aslında görmediğiniz tarafı görüp bunların e, fırsatlarını kullanacaksınız olarak gözüküyor. dokuz rakamında alacağınız sevinçli bir haberiniz var. İsminde L harfi olan bir kişiyle görüşüp bu kişinin kafasında bir şapka var. Bir erkek zayıf, e, belli bir yaşın üzerinde, yani orta yaşın üzerinde gözüken bir kişinin size bir balık kısmetle ilgili vereceği ya da e, söyleyeceği bir yöntem sizin ferahlamanızı sağlayacak. Daha öncesinde e, bir ödeme yapmanız gözüküyor. Bu ödeme yapmanız planlı ama sanki bu ödeme yapacağınız şeyin daha fazlasının da size geri döneceği gözüküyor. Evle ilgili anlaşmazlığa düştüğünüz bir konuyla ilgili tekrardan görüşme yapıp düzeltme yapacaksınız. Uzun yoldan gelecek olan bir kısmet de sizin gündeminizde olacak. Özellikle Temmuz'un otuz otuz biri tarihinde olan bir görüşmenin devamı ayın üçü dördü ile ilgili görüşeceğiniz tarihler var ve bu tarihlerde özellikle anlaşma imzalayacaksınız. İşiniz, kariyeriniz açısından isminde L harfi Z harfi olan bir firmayla veya bir iş yeriyle ilgili bir görüşme yapıp bir iş anlaşması sağlayacaksınız.
Temmuz ayında çok kayıplar verdim, görmediğim ne varsa hepsini gördüm dediğiniz noktada aslında e, ikinci bir perde var diyelim. O perdeyi de bugünlerde özellikle ilk yedi günde daha devamını göreceksiniz. Ve bu konuyla ilgili ferahlığa çıkacaksınız. Aslında bir nevi aile bağları, kan bağınızdan olan üç, beş, altı kişiyle ilgili tam anlamıyla yüzleşip içinizdekileri söyleyip yüklerinizi e, kaldıracaksınız kafanızın içerisinden. Bir gemi var. Ya bu gemi yük gemisi ama onu söyleyeyim, seyahatle ilgili bir durum değil. Aile şirketi olabilir ya da ailenizle ilgili bir yük gemisinde çalışan olabilir veya bir yük gemisiyle alakalı bir sebepten dolayı burada sıkıntı olan bir şeyi aydınlığa çevirebileceğiniz ama bunu sizin yapacağınız gözüküyor. Yani başka birileri değil, diğerleri sadece konuşuyorlar ama çözümü sizin getireceğiniz gözüküyor. Etrafınızdaki insanların çok fazla konuşmasına maruz kalacaksınız. Dedikodular çok fazla ama size ulaşmayacaklar. Çünkü bugüne kadar hep aslında kendiniz duyuyordunuz uzak mesafe e, ilişkileri veya uzaktaki insanların özellikle yaptığı dedikoduları. Şimdi her şeyin e, kendi içinde bir çözümü veya bir durumu var. Aile bağlarındaki bu dedikodu tufanının bir nevi önünü kesmiş olacaksınız. Kılıç gibi keskin bir karar alacaksınız. Sırtınızdaki yüklerin, o kamburlaşmış yıllardır beri benim üzerimde yük oldu dediğiniz şeyden aslında özgürleşeceksiniz. Yani kendi prangalarınızdan kurtulacaksınız. Tabii bu sizin nazara gelmenizi etkili, e, daha da fazlalaştıracak. Ama şu da var ki etrafınızda beş kişiyle muhatap olacaksınız. Geri kalan kişilerle diyeceksiniz ki siz bir kenara kalın. Bu beş kişiyle de sadece iş konuşacağım. Onun dışında hiç kimseyle muhatap değilim diyeceksiniz. Burada kadınlı erkekli karışık olan bu beş kişi sizin yeni dönemde iş anlayışınızın değişmesi, hatta insanlarla olan iletişim konusunda hitabetinizin biraz daha yükselmesi, daha yoğun iletişim kurabilmeniz, kendinizi çok net ifade edip kendinize olan güveninizin de orta plana alınması. Organizasyon yapacaksınız. Bugüne kadar herkes ne yaparsa yapsın dediğiniz şeyde organizasyon işleri sizin için e, gözüküyor. Burada hani e, birilerinin görevlendirmesi değil, gel e, bir kriz anında bir şeyi çözmekle başlayacak bu iş. O yüzden sektör değiştirmek, yani organizasyon işleri yapmak isteyen birileri ve bugüne kadar hani yapmak istiyordum ama aklımdakini yapabilir miyim, cesaretim yoktu diyenler için özellikle yeni iş kapısı olarak gözükebilir. Orta boylarda bir kadınla ilgili kalbinizle bir ferahlık duyacağınız haber duyacaksınız ve bir yerden gelecek olan bir şeyin büyütülmesi var. Hani bugüne kadar küçük ufak tefek şeyler olur da siz bir türlü önemsemezsiniz ama sonrasında mesela buradaki kişinin yaptığı şeylerin e, abartılarak anlatılması veya e, sizin için hayatınızdaki görünürlüğü biraz daha fazla olması diyelim. Mesela buradaki yapılan iyilik e, sizin de E, hayatınızda yeni bir kapı açmanıza vesile olacak gözüküyor. Yolculuklar var. Çok sık seyahat edeceksiniz bu Ağustos ayında. Ee, ve bunun aslında bir kısmını planlarken bir kısmını da gerçekleştireceksiniz. İnsanların kalbinizden geçen şeyi sanki duyuyormuşçasına bir şeylere cevap vermesinden sıkılacaksınız. Ee, çünkü artık yüzünüze yansıyan o düşünceli, duygulu halinizi artık e, kenara atacaksınız. Bu arada bel e, ve kalça kemiklerinizle ilgili bu dönem ağrılarınız biraz daha artabilir. O yüzden ani hareketlerden veya tedavi gördüğünüz şeyleri yarım bırakmaktan uzak durun. Çünkü omurganın bele baskı yaptığı yerler özellikle sizi sıkıntıya sokacak gözüküyor. Bir süredir beri bu konuda tedavi almanız gerektiğini bildiğiniz halde ertelemiş gözüküyorsunuz. Şimdi bu konuda ne yazık ki ağrılarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Hayatınızın biraz konforu sağlık açısından zorlanacak ama burada özellikle hani siz önemsemeyip kendi işinize odaklandığınız için biraz daha sıkıntılı bir şekilde yaşıyorsunuz. Şimdi iki anahtar çıkacak arkadaşlar. Buradaki iki anahtar, birisi işiniz, kariyerinizle ilgili bir değişim. Bu konuda yeni bir iş yeri, yeni bir başlangıç ya da yeni bir şeyle ilgili e, ferahlığa çıkacağınızı gösteriyor. İkinci anahtar, bugüne kadar e, kilitli kapılar ardına koyduğunuz aileyle ilgili olan duygularınızı açıp insanların, o, o aile e, bireylerinin tam da yüzüne ifade edeceksiniz. O anlamda inişli çıkışlı olan bu ilişkiyi veya bu e, görmezlikten geldiğiniz tarafın artık dille söylenir bir hale gelmesi var. Üç kişinin bugüne kadar size hak vermesi var ama e, diğer dört kişinin mesela size arkasını dönmesi var aile bireylerinden. O yüzden burada değişkenlik gösteren durumlardan da sıkılacaksınız. Herkes bir rengini belli etsin, ben de e, ona göre kime nasıl davranacağımı bileyim diyeceğiniz bir durum var. Leylek çıkmış, uzun mesafeden yuvanız, evinizle, hanenizle ilgili sevineceğiniz bir haber var. Bu arada ikinci bir leylek daha var. Ya aile bireylerinden bir kişinin evliliği ya da e, yeni bir yuva kurulması anlamında gözüken bir durum var. Bu e, yalnız buradaki ikinci e, leylekle ilgili özellikle yeni yapılan veya yeni kurulan bir şeyin e, daha uzun süreli ve hatta e, belki de geri kalan zamanda sizin için önemli şeyler ifade edeceğini de gösteriyor gözüküyor. Buradaki anlamı hepiniz hayatınızda farklı farklı koyacaksınız. Bu e, belki de aile içerisinden hani başka bir yere taşınmayı da ifade edebilir. Veya başka bir aile bireylerinden, çocuklardan birisinin evliliğini de ifade edebilir arkadaşlar.
Evet, hanenizin içerisindeki sıkıntıdan ferahlığa çıkıyorsunuz. Bu anlamda yeni başlangıçlar, özellikle beş ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. İş konusunda iki ayrı kapının aynı anda açılması var ve bir telefon görüşmesiyle size verilecek iki tane kısmet gözüküyor. Kan bağınızdan olan insanların size olan nazarları dolayısıyla sıkıntı yaşayacaksınız ama bunu yedili bir vakitle birlikte atlatacaksınız. Bundan ferahlığa çıkacaksınız. İsminde V harfi olan bir kişiyle sizin e, görüşmeniz var ve bugüne kadar yaptığı bir şeyden e, özellikle sizin duymamanız gerektiğini düşündüğü bir şeyin tamamıyla ortaya çıkıp sizin haklılığınızın veya e, yaptığınız şeylerdeki doğruluğunuzun ortaya ispatlanması durumu gözüküyor. Çok fazla düşman edineceksiniz ama düşmanlarınız size dokunamayacak. Evet, terazi ve yükselen teraziler için bu dönem kafanızdan geçen üç dilekle ilgili neler yaşayabileceğinize bir bakalım ya da dileklerinizin gerçekleşip ya gerçekleşmeyeceği konusu. Bir, kendi gücünüzü, özgürlüğünüzü elinize alıyorsunuz. Yani bugüne kadar kurduğunuz hayaller veya dualarla ilgili gerçekleşecek bir zaman dilimindesiniz. Bu anlamda kendi içinizdeki gücün de ortaya çıkmasını söyleyebiliriz. İkinci dileğiniz aile bağlarınızdan bir kadın, anne olabilir, abla olabilir, yaşça büyük birileri sizden nankörlük yaptığının ortaya çıkması, aslında kendi menfaati için sizi bir şekilde kullandığının da ispatının ortaya çıkacağı bir durum var. Burada bu kişinin bunu yönüne çıkarmasıyla birlikte hani sizin ona öfkelenmeniz değil de onun gerçek yüzünün etrafta sizin bildiğinizden daha fazlasının da söylenmesi bir nevi güç kaybetmesi anlamına gelecek. Bu da size güç kazandıracak. Üçüncüsü, sizin bir tahta oturmanız, kendi hayatınızdaki verdiğiniz kararla aslında bir kişi yerinden edip de merkeze kendinizi koymanız. Belki de liderlik, hani kadınsanız anne figürlüğü yerine anne sözleri çok önemlidir ya, mesela anne gibi görülür veya e, kraliçe gibi ta, e, yapılan, muamele edilen kişinin tahtını sallayıp siz geçersiniz. Bu anlamda yapmak istediğiniz şey konusunda doğru yoldasınız ve devamını başarıyla getireceksiniz gözüküyor. Evet, teraziye yükselen teraziler için Ağustos ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.